Sessiz ol. Sessiz ol.
Ben daha bu sabah size Ilgın'la görüşmek konusunda ne dedim?
Ee,
Uzun uzun düşündüm ve sonuç olarak Ilgın'la görüşmenizin çok tehlikeli olduğuna karar verdim. Çünkü o ne kadar iyi bir çocuk olsa da ailesini henüz tanımıyoruz.
hı hı. Evet, tam olarak böyle söylemiştin Demirkır.
Peki bunun üzerine Alaca ne dedi?
Ee, hı,
Ilgın benim arkadaşım ve onunla görüşmeme engel olamazsın Demirkır.
Söylediği buydu. Gün geçtikçe daha da ulaşılmaz oluyor.
Zamane gençleri işte. Fazla üzerine gitmemek lazım. Ne dedim ki?
Haklısın Karatay.
Hı? Ha?
Bu yüzden oldukça dikkatli bir şekilde takip etmelisiniz.
Takip etmek mi?
hı, kimi?
Malları için onları bir gölge gibi izlemeniz benim de Alaca'yla başımın derde gir.
Ah, ama Demirkır, daha nerede olduklarını bile bilmiyoruz.
O zaman bir an önce aramaya başlasanız iyi olur.
Ha?
Harika. Şimdi de çocuk bakıcısı oldum. Hem de bunu gizli yapmak zorundayız.
Önce bakacağımız çocukları bulmamız gerek Karatay. Hiçbir yerde yoklar.
Endişelenme. Buralarda bir yer.